Adil Bey hayırlı işler.
Benim ilk bir de olabilir. Benim
Arkadaşlar tekrardan hepinize merhabalar. Nevzat kardeşim ne yapıyoruz bugün?
Bugün Simav'ın kahvaltı kültürü olmadığı için bugün ne yapıyoruz? Çorba içmeye gidiyoruz.
Şimdi bizim severek gittiğimiz bir mekan var. Beğendiğimiz de bir mekan. Orada bir çorba deneyimimiz olacak. Hem fiyat hem performansını sizlerle paylaşacağız. Bizi takipte kalın. Gidiyor muyuz?
Gidelim abi.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Adil Bey hayırlı işler.
Sağ ol kardeşim, hoş geldin.
Biz sizin çorbalarınızı severek tüketiyoruz da bugün de çorba içmeye geldik. Yeni bir YouTube kanalımız var. Burada paylaşacağız. Yani ele nasıl koyuyorsanız bize de o şekilde koymanızı istiyoruz.
Sana istediğin gibi sana istediğin gibi koyarız kardeşim, sıkıntı yok.
Özel bir muamele istemiyoruz. Kaç çeşit çorbamız var?
Altı çeşit.
6 çeşit çorbamız var. Nelerimiz var?
Tavuk suyu, mercimek, ezogelin, kelle paça, işkembe, beyin, karışık.
Ben o zaman bir karışık alayım. Nevzat kardeşim sen ne alırsın?
Ben ezogelin inşallah.
Tamam, biz bir masaya geçiyoruz.
Beyin. Peki, buyurun.
Teşekkür. Evet. Siparişimizi verdik.
Evet, mekanımızı nasıl buldun?
Mekan güzel.
Mekan. Her zaman uğrak mekanımız.
Şimdi bilindik bir yer. Her zaman geldiğim, tercih ettiğim bir yer.
Evet.
Bence Simav'da çorba ile alakalı ilk üçte benim yani number one'ım olmasa da ilk üçteki yer.
Benim ilk bir de olabilir.
Ha.
Benim başka gittiğim mekan yok şu an.
Şimdi ben birimi çok erken vermek istemediğim için hani ilk üçümüzde kesinlikle burası var.
<laughs>
Tabii çorba fiyatları ile ilgili fiyat bilgisini çorbayı içtikten sonra söyleyeceğiz.
Fiyat
Şimdi mekanla ilgili şöyle bir şey. Şu an Adil kardeşimiz işletiyor burayı. Babadan oğula yani ikinci kuşak bir esnaf lokantası burası. Şöyle söyleyeyim. Bundan 25 sene önce biz yine buraya çorba içmeye geliyorduk. Tabii aynen öyle.
25 yıl evvel.
Okul dönemlerinde, lise dönemlerinde, ortaokul dönemlerinde çorba içmeye geliyorduk. O zaman tabii babası işletiyordu. Şimdi bu lokanta ikinci kuşak bir lokanta. Babası büyük bir ihtimal artık o işleri yapmıyor diye biliyorum.
Şu anda yapmıyor. Üçüncü kuşağa geçer mi sence?
Bence bu performansa geçebilir.
Bence şu anki gençlere göre zor mu diyorsun?
Yani bilmiyorum, onu ömrümüz yeterse önümüzdeki süreçte tekrar gelir bakarız.
Önümüzdeki üçüncü kuşak.
Evet, çorbalarımız geldi. Teşekkür ederim. Nevzat Bey, şu çorbaları bir yakın çekim girelim. Bir görsün arkadaş. Şimdi bize özel bir muamele yok burada. Gördüğünüz gibi esnaf lokantasında biliyorsunuz bol kepçe olması.
Biraz donuyoruz, üşüyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün 27 Mayıs ama hiç Mayıs havası yok.
Soğuk yere oturduk.
Gerçekten bildiğiniz böyle bir Şubat Mart havası var Simav'da. Ciddi manada böyle bir titretiyor bizi soğuk. Bismillahirrahmanirrahim.
Sakatat grubunu ben içemiyorum. Sadece yediğim şey var, kokoreç. Ama paça, işkembe içemiyorum.
Ya ben genel olarak sakatatçıyım yani ben sakatat seviyorum. Sakatat kültürünün olması da güzel bir şey. Ha bunun dışında ezogelin olsun, mercimek olsun, hani o kültüre de çok uzak değilim ama ben mercimeği bir çorba statüsünde koymuyorum ya. Benim için çorba kelle paçadır, işkembedir. Yani beyindir. Ben biraz daha çorbada özellikle sakatatçıyım, öyle söyleyeyim.
Normalde benim favorim tavuk suyu. Ama bugün canım ezogelin içmek istedi, o yüzden ezogelin aldım. Ben limon sıkmadım. Ben diyorum bir şey eksik içinde.
Evet arkadaşlar, Simav'da esnaf lokantasının en büyük özelliği her zaman bol ekmek.
Bol ekmek.
Şimdi şöyle bir durum var.
Sınırsız.
Simav özelinde bir durum. Simav'da çorba yanına herhangi bir ikramlık verilmiyor. Salatadır, yeşilliktir, domatestir, soğandır. Yani özel isterseniz domates söğüş falan o şekilde oluyor. Onun dışında yani çorbayı sadece çorba olarak tüketiyorsunuz Simav özelinde. Yani onun dışında herhangi bir ikramlık gelmiyor. Ben verilen bir yerde hatırlamıyorum. Yok herhalde.
Ben de yok diyebiliyorum. Çok.
Aynen öyle.
Buradan başka yere çok gitmediğim için. <laughs> Allah abi.
Şimdi mekanın şöyle bir özelliği de var. Sabah saatlerinde biraz daha yoğun oluyor. Bugün normalde Simav'ın hayvan pazarı, salı günleri Simav'ın hayvan pazarı. Sabah saatleri biraz daha yoğun geçiyor burada.
Sağ ol abi.
Özellikle şeyde, esnaf lokantalarında. Yarın da tabii farklı bir noktada olacağız. Allah nasip ederse.
İnşallah.
Nevzat kardeşimle böyle duba gibi olacağız Allah <laughs> nasip ederse. Filmin sonunda.
Zaten duva gibiyiz.
Aynen. Bizim memleket yiyeni seviyor. Biz de yemeğe karar verdik. Öyle bari yiyelim.
Evet Nevzat'cığım, çorbayı içtik.
Çok şükür karnımız doydu.
Yorum yapmanı istiyoruz Ezogelin.
Çorba da güzeldi. Ezogelin güzeldi. Yalnız biraz midem yandığı için o konuda biraz tereddütteyim şu an ama inşallah yakmaz midemi. Normalde favorim tavuk suyu. Tavuk suyu içiyordum. Bugün bir tercih olarak ezogelin tercih ettim.
Peki fiyat olarak ezogelinin fiyatı ne? Bir bilgimiz var mı?
Ezogelin fiyatı 70 bandında diye biliyorum.
Arkadaşlar ben de karışık işkembe paça karışık çorba içtim.
Paçayı bilmiyorum. Karışıkmış.
Karışık içtim. Güzeldi. Her zaman zaten buraya geldiğimde mutlaka bu çorbayı içiyorum. Güzeldi. Bol taneli. Ha, bize yapılan öyle özel bir muamele yoktu. Yani standart neyse Adil ustamız o kadar porsiyonu koydu. Fiyat olarak da 120 TL diyebiliyorum ben. Yanlışım varsa düzelt Nevzat.
Ben paça içmediğim için fiyatını bilmiyorum.
Tamam. Ben 120 TL biliyorum diyebiliyorum. Bizi nereden takip ediyorsunuz? Yaşadığınız yerde çorba fiyatları nedir? Yorumlara yazın arkadaşlar. En azından bir çorba piyasasını, borsasını ortaya çıkaralım.
Açtım.
Evet Nevzat'cığım, çorbaları içtik. Kayıtta mıyız?
Ha, şu an başladı.
Evet Nevzat'cığım, çorbalarımızı içtik. Ben bir karışık içtim. Sen de bir ezogelin içtin.
Ben de bir ezogelin içtim.
Ne kadar tuttu?
Toplamda 190 verdik.
Yani 120'ye 70 gibi.
Aynen 120 70 gibi doğru.
Tamam, doğru. Yani
Tahminlerimiz doğru çıktı.
tahminler doğru çıktı. Arkadaşlar bir sonraki lezzet durağımız neresi olsun yorumlara yazın.
Bunu yorumlara yazın. Yorumlarda en çok nereye gitmemizi isterseniz onu seçelim bir sonraki videomuzda.
O zaman bugünlük bu kadar diyelim. Başka bir lezzet noktasında görüşmek dileğiyle kendinize iyi davranın diyoruz.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Tüm sosyal medya kanallarımıza abone olmayı, takip etmeyi de unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar TikTok, Instagram ve YouTube üzerinde Sözde Gurmeler yazınca çıkıyor. Lütfen abone olalım. Desteklerinizi bekliyoruz. Teşekkür ederiz.
O zaman.